Arkadaşlar, fırçamı konuşturuyorum etkinliğinde. Şimdi burası bir gece orman resmi. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Beyaza batırdık ve şöyle şöyle yapıyoruz. Yani yıldızlar için. Gördünüz mü? Geliyor mu çocuğun üzerine? Gördünüz değil mi? Yani bu bir teknik tabii ki. Evet, bu şekilde. Şu an yaptığın resmin adı ne? Var mı bir ismi? Ha, ismi ne?
Boya diyor.
Efendim?
Onların kurtların evi.
Ne diyor?
Kurtların evi.
Kurtların evi diyor.
Kurtların evi. Evet. Anladım. Çok renkli bir kurtların evi oldu bu şu an. Evet. Evet. Çok değişik bir eser oldu. Çok teşekkür ediyorum tatlım. Çok sağ ol.